Buyurun.
İyi günler. Aziz Bey'le görüşebilir miyim?
Kim diyeyim?
Sema. İlhami Bey'in eşi derseniz.
Bekleyin, haber veriyorum.
Hoş geldiniz, buyurun. Ben sizi salona alayım, orada bekleyebilirsiniz. Buyurun. Buyurun. Ben Aziz Bey'e haber verip geliyorum hemen.
Sema Hanım, hoş geldiniz. Keşke haber verseydiniz, hazırlıksız yakalandık. Gerçi ben biliyordum çiftliği satma konusundaki fikrinizin değişeceğini. Hiç merak etmeyin. Ben sıkışık durumdasınız diye ölü fiyat verecek değilim size. O kadar onurumuz var. Begüm sen hanımefendiye bir şey ikram etmedin mi? Sormadın mı ne ister?
Aziz Bey!
Begüm polis haber ver. Begüm polisi ara!
Baba!
Lütfen sakin ol. Lütfen.
İlhami'ye yaptıklarını ödeyeceksin.
Anne dur. Anne dur. Sema Hanım lütfen.
Onu benden aldın.
Ben hiçbir şey yapmadım. Benim bir suçum yok.
O toprağın altındayken senin aldığın her nefes benim canımı yakıyor.
Aleyna dur! Aleyna! Aleyna! Vuruldu. Vuruldu bir şey. Necati'ye haber ver, arabayı hazırlasın çabuk. Çabuk koş! Kızım iyi misin? Tamam bak bana geçecek. Hiç merak etme. Tamam. Meral'i ara. Tamam. Meral'i ara, haber ver. Tamam. Tamam. İyi olacaksın. İyi olacaksın. Hiç merak etme. Hiç merak etme, iyi olacaksın.
Ne yapıyorum ben ya? Varoş Meral. Kocana değil tanımadığın bir kıza inanacaksın.
Birine mi bakmıştınız?
Pardon. Yanlış oldu. Bana bak kızım. İşten atılmanın hırsını benden çıkarmayacaksın. Kocama iftira atarken yeğenlerimi karıştırmayacaksın. Yoksa seni mahvederim.
Sen kimsin? Kimin kocası? Ne iftirası?
Ben Meral Erdemliyim. Nereden biliyorsun sen benim yeğenlerimi? Ha? Niye bu işin içine karıştırıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ben bir şey yapmadım. Gerçekten ne dediğinizi anlamıyorum.
Öyle mi? Bu mail ne o zaman? Hatırladın mı? Sen yazmadın mı bunu? Hı? Alo, anne ben seni birazdan arıyorum.
Aleyna vuruldu. Aziz'le hastaneye gidiyoruz.
Aleyna vuruldu mu? Ne oldu?
Anne hadi!
Hadi Meral çabuk.
Hadi Necati yürü, kapat kapıyı.
Hangi hastane?
Çocuk iyi mi? Ben ne yaptım? Allah'ım ben ne yaptım?
Hanımefendi lütfen.
Allah'ım ben ne yaptım?
Karan! Çok kötü şeyler oldu.
Annem buraya mı geldi?
Annen mi?
Babamın silahını alıp çıkmış evden.
Annen Aleyna'yı vurdu.
Aleyna'yı vurdu.
Allah'tan koluna geldi. Ona bir şey olsaydı ben de anneni öldürürdüm. Anladın mı?
Hayır anne. Hayır anne ya.
Sinirlerim bozuldu.
Annem artık ağlama ne olursun ya. Bak bir şey olmamış. Sıyırmış sadece küçücük bir iz kalacak dedi doktor.
Hiç merak etme. O adi kadın bu yaptığın hesabını çok ağır ödeyecek.
Baba lütfen. Yani intikam falan istemiyorum ne olur.
Melek, melek canına kastedeni bile affeder.
Kızım kantinden bir şey ister misin?
Yok enişte sağ ol.
Nasıl girmiş o kadın? Kim almış içeriye?
Begüm açmıştır kapıyı. O da bilememiştir kadının psikopat olduğunu da. Yine de yani yabancı bir insan evin içine alınır mı ya?
Aptal.
Aysel Aleyna vuruldu deyince aklımız gitti ya. Ya ben onu öyle kanlar içinde görünce.
Peki baba yani tamam daha önce de konuştuk da yani canına kastedecek kadar mı bu kadın böyle?
Kızım konuştuk işte. Kocasının zayıflığından, intiharından beni sorumlu tutuyor. Kadın akli dengesini yitirmiş, manyak.
Neyse Allah beterinden saklasın.
Amin.
Polis ifade için bekliyor Aziz Bey. Eğer kızınız daha iyi hissediyorsa.
Biraz daha beklesinler. Prensesim biraz dinlenecek.
Ağrın var mı? İyi misin?
Yok babaanneciğim iyi.